Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir Duracell bölümü çekiyoruz. Asel yanımda, kızım gelmiş kızım. Uzun zamandan beri videolara gelmiyordu. Bu sefer onu geleceksin artık, geleceksin dedim, çağırdım. Ne haber Asel? Ay cici. Şu anda oyuna bakıyor arkadaşlar. Oyunda bro görüyor. <laughs> Bugün oyunda Asel'in hesabına çok değişik şeyler yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet, dükkana girdiğimiz zaman arkadaşlar dükkanda yeni ay yılı gelmiş. 199.99 200 kesinlikle değil. Liraya arkadaşlar. Çok güzel bir paket var aslına bakarsan. Bir tane de mega kutu burada var. Bir tane ücretsiz kutumuz burada var. Gizemli Savaşçı burada. Gizemli Savaşçı da kim biliyorsunuz mu? Asel bak, Mr. P. De ona P, de ona P.
B.
Mr. P'yi alacağız arkadaşlar. Almaya çalışacağız. Eğer mega kutulardan çıkartabilirsek. Bir de dükkanda bizim bir virüs bitimiz var. Virüs biti de almayı çok istiyorum. Bakalım ne olacak. Evet, 200 lirayı veriyorum. Siz de 200 lirayı vermemin hatırına, aynı zamanda Asel'in hatırına bir like atarsınız. Abone değilsiniz de kanala abone olmayı unutmayın. Asel'le videolar gelmeye devam edecek. Evet, ilk kutumuzu açıyoruz Asel. Bak 500 taş. Deli gibi taş. Bastım Asel. 6000. Vay. İlk kutumuz. Ne diyorsun Asel? Hadi. Bundan çıkmadı Asel. Biraz hızlı açacağım, tamam mı Asel'im? Biraz hızlı açacağım. İkinci kutu bastım. Hadi P'yi ver bana. P. Üçüncü kutumuz ne geldi? Üçüncü. Yine gelmedi. Hadi bakalım abi. Lütfen verirsin ya. Bundan da gelmedi. Abi gelmiyor. Ya <clears throat> gerçekten mega kutuların bir anlamı yok benim için arkadaşlar. Bazen ücretsiz kutudan, mega kutudan çıkacak şeyin çok daha anlamlısı çıkıyor. Nereye Asel? Hayır hayır, o cız o sıcak. Evet, bir sonraki kutumuzdan da bir şey çıkmadı. Hızlı açmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Asel'in dikkati arkadaki elektrik sobasına gitti. Yanıyor ya. Asel buraya bak, buraya bak. Sen bakmadan hiçbir şey çıkmıyormuş. Gerçekten. Sen bakmadan hiçbir şey çıkmıyormuş kızım. Ben sana alacağım Asel, merak etme. Mr. P'yi almaya çalışacağım. İnşallah alırım. Aha bitti mi? Lan ne ara bitti? Asel ne ara bitti? Bak mega kutumuz var burada. Mega kutuyu açalım Asel. Lütfen. Abi 11 tane mega kutu açtım ama boru değil ya. Ücretsiz kutudan çıkarmış şimdi. Ondan sonra ispat edermişim ben size neyin ne olduğunu. Burada da bir sürü kutumuz birikti. Büyük kutuları en azından açayım yani. Değil mi? Yani hani oradaki ücretsiz kutulara dokunmayacağım. Orada bir sürü büyük kutumuz var. Büyük kutulardan belki çıkabilir. Hadi abi lütfen. Lütfen abi. Daha sonra virüs 8 bit alacağız abi. Muhtemelen çıkmayacak. Belki de Mr. P'yi parayla da satın alabiliriz. Belli olmaz ama pek para harcamak istemiyorum şu aşamada. Ne oldu Asel? Asel. Kutu kutu.
Baka
Asel önüne mega kutuyu aldı.
Bak bu kuk.
Kutu kutu o. Kutu. Mega kutuyla beraber vakit geçirmek istiyor. Evet. Ne oldu?
Babacığım.
Babacım söyle. Öp kutuyu, öp. <laughs> Ben de öpeyim. Tamam. Dursun burada.
Aça.
Açayım mı?
Ha.
Tamam sen onlarla oyna. Ben de buradan şey.
Bak şeker.
Aa, şeker. Bunlarla oyna sen, bunlarla. Ve arkadaşlar şu anda virüs 8 biti artık almanın vakti geldi.
Burada.
Hı hı. Virüs 8 biti hemen hızlı bir şekilde 300 taş karşılığında alıyorum. Bedavaya denk gelmedi aslında tabii 200 lira verince. Virüs 8 bit bakalım oyun içi görüntüleri falan nasılmış. Asel bak. Bak mikrop bu, mikrop. Bak Asel, göstereyim sana. Asel bak virüs 8 bite bak. Bak mikrop bak. Asel. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Virüs 8 bite odaklanalım. Virüs 8 bite odaklanalım. Bak Asel. Bak bak. Bak orada arkasında, arkasında şey bırakıyor lan. Tortu falan filan bırakıyor. Ömer baba hadi. Kardeşim benim. Ay çok güzelmiş ya. Valla yeni gelen skinlerden en güzeli, en güzel kostüm bu olduğunu düşünüyorum ben açık söylemek gerekirse.
1, 2, 1,
Valla çok animasyonları da çok güzel. Sesi de çok güzel arkadaşlar. Böyle değişik bir ses çıkartıyor. Lan sen ölecek lan, neredesin? Heh. Lan öl ama. Heh. Bakalım ne var mı? Asel'in hiç umurunda değil ha. Vallahi hiç umurunda değil Asel. İnsan bir tepki verir. Virüs 8 bitle oynuyoruz burada. Asel hep bunu yapıyor ya. Oha ne kadar hızlı aldım.
1,
Bakalım Bulu da lan lan lan. Bulu da gitti. Asel bak baban neler yapıyor ama burada. Gerçi kupa sayısı, kupası bayağı düşük 8 bitin ama olsun, neler yapıyor baban. Sırayla önüne geleni alıyor. Şuradan bir Jesse var. Jesse şşş. Benim sabrımı sınama Jesse. Gel buraya bakayım. Gel buraya bakayım Jesse. Jesse gel, buradasın burada. Biliyorum senin orada olduğunu. Gel. 280, 256 gücün kaldı Jesse. Hala bir şeylerin peşindesin. Gel saldır bana. Hadi bana karşılık ver de sinirleneyim, gaza geleyim ya. Bak Asel. Gördün mü? Yenme animasyonu böyle arkadaşlar. Tıpkı normal animasyonu gibi. Bir de yenilme animasyonuna hızlı bir şekilde bir bakalım bakalım. Hiç umurunda değil Asel. Bak burada bit var. De ne onun adı? Bit. De bakayım bit.
1,
Aferin sana. Bak diyebildi benim kızım bit. Aferin. Tıpkı bite benziyor ya. Saçtaki pireye, keneye, bite benziyor ya. Gel bakayım gel. Gel hemen beni öldür de yenilme animasyonuna bakayım. Normal 8 bite oranla çok daha iyi olduğu söylenebilir. Kes beni. Aferin sana. Aferin Zaferin X. Aferin. Kesin Türk bir arkadaşımızdı. Güzel oldu. Yenilme animasyonu çok güzelmiş. Asel gördün mü yenilme animasyonunu? Kolu düştü, bacağı düştü. Kendi de böyle kıvrandı öldü ya. Ay ne kadar enteresan. Bir daha görmek istiyorum ben bu animasyonu. Bir daha. Ne oldu? Nereye? Nereye gidiyorsun? Git bakalım. O sıcak, o sıcak. Oğlum beni öldürebilir misin sen? Hadi öldür beni. Hadi, hadi öldür beni. Aferin sana, çok güzel. Gel Asel gel. Kolu düştü, kolu düştü. Kendisi de kıvrandı düştü, gördün mü? Üzüldü Asel ya 8 bit için. Asel üzülme tamam kızım. Evet, bit o bit.
2.
Gitti gitti. Ay gitti.
Ve Asel arkadaşlar, taşımız var mı yeteri kadar? Varmış, bayağı taşımız varmış lan. Heh. Asel gitti arkadaşlar. Fazla dayanamadı. Gerçekten. <sighs> Asel gitmek isteyince yolluyorum. Armudunun da bir kısmını bıraktı. Abi Asel yoksa ben Mr. P'yi almam. Asel'li bir zaman Mr. P'yi alacağım. Merak etmeyin. Şu anda Asel'in 7 tane karakteri 10 rütbe oldu. Alttan bir sürü karakter geliyor. Ben birkaç karakteri şey yapmak istiyorum ya. Yükseltmek istiyorum. Mesela Carl. Carl'ı bir hızlı bir şekilde yükseltelim. Buna yıldız gücü çıkarırız bir ara diye düşünüyorum. Aslında oradaki mega kutulardan yıldız gücü çıkmamasının sebebi karakter son seviyede değilmiş ki hiç. Onları keşke zamanında ayarlasaydık ya. Spike mesela. Yıldız güçleri çok güzel. Bir tanesini alırız. Daryl'ın yıldız güçleri çok işe yarıyor arkadaşlar. Daryl'ın yıldız güçlerini de şey yaparız, alırız. Onu da yükseltelim. Leon var arkadaşlar. Leon'u acaba yapabiliyor muyuz ya? Yapamıyoruz be. Ulan 2 tane kalmış. 2 tane ya. 548'e 550. 2 tane güç puanı kalmış. Şansa bak. Rico'nun yıldız güçleri çok güzeldir. Rico'yu yapabiliyoruz. Aynen. Rico'yu da yapalım. 10 seviye, 9 seviye. Jin'in yıldız gücü inanılmaz abi. 300 artı 300 vurması çok güzel ama bunun da 49 tane kalmış. Tara'nın ben yıldız güçlerini çok beğenirim ama Tara'nın da daha varmış ya. Abi neredeyse maxlanıyor bu hesap. Farkında mısınız? Vay be, ben bu kadar olduğunu bilmiyordum la. B'yi de biraz yükseltelim. Kaçıncı seviyeye çıkarttık? 7. seviyeye. Çok güzel. Ulan 8 bit bayağı düşük kalmış. Onu yükseltelim. Adama kostüm aldık bitimize ama seviyesi düşükmüş ya. 6. seviyeye kadar çıkarttım. Bu lanet karakter Max'i de şey yapalım. Hiçbir işe yaramıyor ya. Tam bir şeyi ama takımda da çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Frank'ı da yükseltelim bu lanet karakteri. Ve arkadaşlar 7730 kupadayım. Emz'i de alacağım. Daha sonra Peak alacak. Asel'in karakterleri de tam güç puanları neredeyse tamamlanıyor. Mükemmel bir hesabı oluyor Asel'in ya. Evet, 8 bitle bir win daha alalım, ondan sonra bitirelim ya. Çünkü ben çok beğendim ya. Şuraya bak. Hoppala. Gel, çok iyi. Abi çok güzel görünüyor ya ama çok pahalı abi. Cidden fazla pahalı ya. Şuna bir bakar mısın? 300 taş nedir ya? Sen lan, siz o içeriği alabileceğini mi sandınız ben varken ya? Şşş. Hepinize sesleniyorum. Bul. Çık yerinden, çarpış benimle. Nita var, Bull var, Bo var. Hepsinin içinde şöyle alıyorum lan. Şşş kardeşim. Ne yapıyorsun? Nita'nın ayısı falan filan. Inter Milan 11'im lan ben, 11. Rekor kırarak şey yapacağım. Gel gel, birbirinizi kesmeyin. Bana öyle. Birbirinizi sakın kesmeyin. Vallahi bak kırarım kemiklerinizi. Dynamike sen benim kilimi mi çaldın? Gel buraya bakayım, gel. Gel buraya. Oğlum ben yanındayım. Nereye ateş ediyorsun? Tek attım ya.
16 güçle bitirdik bu oyunu. Çok güzel ya. Yenilmesi de çok güzel. Yenmesi de çok güzel. Harika bir karakter olmuş. 300 taşın hakkını var ya. Vallahi veriyor ya. Cidden veriyor yani. Yani şöyle düşünüyorum. Mecha Bo, Mecha Crow, Robo Mike gibi karakterler 300 taşa satılıyordu. Bence hepsinden daha güzel bu. Cidden. Bayağı sağlam yani. Şu anda gelmiş geçmiş en iyi kostümlerden biri olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim Virüs 8 bitin. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada kızımla olan diğer bütün videolar var. Gidip izleyebilirsiniz Duracell ve Baba Bunu Yap bölümlerini. Burada bir karikatür var, tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz.